Yarım ekmeğin içine çeyrek ekmek koyup yiyordun. Anladın mı? Yani içine bir şey bile koyamıyordun.
Tabii.
Peki Sinancığım, Doğru.
Peynir bile bulamıyordun. Böyle bir sefaletten seni futbol buraya getirdi.
Emenikeciğim.
Sen de futbola ihanet etmeyeceksin. Küfürler mi? Ediyorlar mı? Onlar yanlış yapsalar bile kulağına takacaksın, sahadan dışarı çıkmayacaksın.
Tamam. Reuters foto muhabiri Max Rossi'nin yakaladığı bu kare maça damgasını vurdu. Karga kartalı ısırıyor. Karga kartalı ısırıyor. Saldırı olayından sonra başlayan mücadelede ligde Roma'nın bir puan önünde ikinci sırada bulunan Lazio <laughs> sürpriz bir şekilde Chievo'ya puan kaybetti.
Bu ne lan?
Şampiyonlar Ligi için mücadele ediyor katılmak için ve yarıştan ağır bir yara aldı. Bu dünya haber ajanslarına konu oldu. Reuters tarafından servis edildi. Hocam sizin yorumunuz nedir bu konuda?
Şimdi bu canlı mı? Canlı bir kartal uçuyor.
Evet hocam.
Stadın üzerinde mi?
Evet hocam, stadın üzerinde.
Arkadan yaklaşan dünyanın en şerefli, en haysiyetli, en ahlaklı hayvanın kralı kargadır bir defa.
Karga. Tanışıyor musunuz hocam?
Hayır, kargaları çok iyi bilirim.
<laughs> Öyle konuştum.
Karga beslerim. Benim bir tane söylemesi ayıptır.
Hocam karga bilir.
Bir terasım var.
Hı hı.
Bir de bahçede cevizlerim var, cevizlerim. Onlara sabahları cevizi kırarım. Hafif kıyma kavurmuştur hanım veya onları balkona yayarım. Karga öyle bir hayvandır ki dünyanın en haysiyetli hayvanıdır. Şimdi bak niye diyeceksiniz.
Niye hocam?
Bilmiyorum şimdi arkadaşlar da konuşsun. Dünyada Allah öyle bir yaratmış ki kargayı. Onun gibi ahlaklısı yok. Ailesine hayvanlar içinde en düşkün olan kargadır. Eşine dostuna en sadık olan kargadır.
Var mı özellikleri arkadaşlar?
Hocam peki besle kargayı oysun gözünü lafı nereden gelmiştir?
Hayır, bunların
Bravo Abdülkerim abi.
Onu anlatır mısın?
Hocam karga çok şerefsiz bir hayvandır karga.
Onu bir anlatır mısın hocam? Bir dakika.
hayır.
Karga şerefsiz bir namkör bir hayvandır hocam.
Hayır.
Bak ben kargaları biz eskiden avlardık küçükken sapanla.
Hayır.
Bizim mahallede çok vardı aşağıda.
Ay, yakıştıramadım sana.
Ne alakası var hocam?
Kargaya bak. Karga demek ben demek kardeşim.
Hocam kargalar geliyordu toprakları eşelerdi.
Benim hayat görüşüm.
Kargalar şerefsiz. Hocam bakın en çok şey yapan, bak mesela bizim evin orada şeyde mesela küçük böyle yuvalar vardır.
Ha. Evet.
Güvercinler gelir yavrularına getirirler, yiyecek getirirler böyle şeylere.
Evet.
Bilir misin o güvercinleri?
Kardeşim bu kuşlar
Yavrularına.
Tamam.
konusunda bir numara.
Kuşlar evet. Bilir misin?
Alfred Hitchcock gibiyimdir. Kuşlar filminin
Ama karga dünyanın en
Şeref. Söyle söyle, temin söyledin zaten içi.
hani şerefsiz hayvandır.
Kargaya bile şerefsiz dedin ya. Şerefsiz. <laughs>
Hayır niye? Kartalı ısırdı diye. <laughs> Sinirlendim, kartalı ısırdı.
Alkollüdür. Alkollüdür Sinan
bir
Alkollü mü
abisi.
defa bunlar
karga?
Cesaret almış.
yanlış. Bunların bazıları yanlış.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Ben hocam bak lafım.
Ortalama ömürleri 100 yıl değildir.
Hocam.
Karga 30 yıl yaşar. 100
Sevgili hocam.
Hocam
yıl yaşamaz.
Sevgili hocam laf.
evde karga besler misin?
Tabii beslerim.
Bir dakika.
Evde he?
Sevgili hocam lafım kaynamasın.
Karga dünyanın en şereflisidir.
Ya hocam tamam da.
Buyurun.
Ya nasıl şerefli ya?
Peki ben diyorum ki hocam bunu çocukluk yüzyıllardır söylenen bir laf vardı değil mi?
Evet.
Besle kargayı oysun gözünü sözünün boş bir söz olduğunu bize açıklar mısın?
Oysun gözünü. Karga bu ya. Uyurken gelir özer seni.
Buyurun. Buyurun hocam.
Hocam sen evde bir şey söyleyeceğim sana.
Buyurun. Bu sözü kim söylemiş, niye söylemiş?
Evde karga mı beslersin, timsah mı beslersin? İkisinden birini sesleme şansın.
Abi bak ne diyorum sana. Kargayı tanımadığınız için. Şimdi bak aslan diyorsunuz değil mi?
Hocam ben tanıyorum. Benim karga arkadaşım var.
Güzel hayvan. Aslan ahlaksızdır. Bir dakika gülmeyin abi.
<laughs>
Aslan ahlaksızdır. Nasıl ahlaksızdır? Aslanın erkeği delikanlı mı?
Aslan çok delikanlı hayvandır. Maymuna ne dedi görmedim maymuna.
Ya bak bir şey söyleyeyim misin?
Ne konuşuyorsun lan dedi ki. Yiyorum içiyorum hıyar gibi konuşuyorum.
Aslan niye sıkıntılı hayvandır?
Ha.
Yavrular kendisinden değilse yavruları boğar.
Bir de
Dişiyle tekrar çiftleşebilmek, üreyebilmek için. İki.
Hayatta kalmak için hocam.
Hayır. Ne alakası var?
bir de
Sen
Hayatta kalmak için.
hocam eşini,
hayatta yani çiftleşerek mi hayatta kalıyorsun?
Ben aynı şey miyim?
kadını çalıştırır diyorlar.
Hocam ben aynı şeyi mi yaşıyoruz?
Eşini çalıştırır diyorlar.
Hayvanlar, Discovery kanalı açarsın.
He? Öyle bir şey var galiba değil mi?
Orada ben onları çok güzel seyrediyorum hocam.
Yatarmış hayvan.
Hayır abi, aslanlar konusundaki şerefsizliği anlatayım.
Aslanların nasıl çocuklarını koruduğunu.
Yani Galatasaray'da da alınmasın.
Kim?
Niye?
Hocam aslan şerefsiz. Hocam
Oy!
Ne alakası
Aslan
şerefsiz
hayvan ya?
söylüyorum. Ya yavrular senden değilse dişiye zıplayabilmek için yavruları boğar.
sırtlanlar vardır. Şerefsiz.
Bu bir. 24 saati 20 saat uyur. Avı dişiler yakalar. Baba aslan gider. Avı yer
Yer. He.
Hocam sen hangi aslandan bahsediyorsun ya?
sonra gider. Normal doğadaki aslandan.
Olur mu canım? Ben görüyorum şöyle aslanlar yavrularını besliyorlar.
Hadi canım, olur mu öyle şey?
Ya yapma ya aslanlar.
Ya aslan, hocam çok aslan şahsiyetli bir hayvandır bak ben sana söyleyeyim.
Hiç şahsiyetsiz bir hayvandır.
Hocam aslan birebir de herkesi yer bak.
Rezil bir hayvandır.
Hatta sırtlanlar böyle 6-7 kişi olur
Aslandır.
Evet.
biliyorsun. Böyle hep beraber aslanın etrafını sararlar sararlar böyle.
Yalnız geçen gün biliyor musun seyrettim o, bir şey söyleyeyim sana, o sırtlanlar var ya, aslanı var ya, bir daldı aslana.
Tabii tabii hep beraber geldi
Ya karga kartal.
Aslana bir daldılar 3 tane sırtlan
Karga kartala
oğlum.
hocam.
saldırdı, aslana
Tabii.
Ben
Hep
geçtik biz ya.
sana var ya aslan var ya şaşırdı ne yapacağını.
beraber geldiler.
Kaçtı biliyor musun?
Bak şimdi Sinan.
Bıraktı hayvanı, bıraktı.
Diyelim ki bir gün,
Hayvanı bıraktı.
Karga gösterseniz arkadaşlar.
bir dakika, diyelim ki bir gün içinizden
Karga adam mıdır acaba?
<laughs> Karga adam mıdır diye.
birisi benim evime geldi. Evime geldi değil mi?
Karga adam mıdır Sinan abi?
Evet. Şerefsizin tekidir ya.
Yo şerefsiz karga.
Kim? Karga mı?
Kargaya
Tabii canım,
Karga adam mıdır hocam?
diyor.
Beyler, kargaya laf söyletme.
adam adam değildir ya. Karga değil
Dinleyin.
Karga adam mıdır hocam?
hocam.
Müsaade et.
Adam gibi adam.
Diyelim ki içinizden birisi benim evime geldi.
Tamam.
Karga var mı?
Bahçede de bana vurdu. Ben yere düştüm. Başladım bağırmaya.
Vaa!
Bunu mizansen de yapabiliriz.
Kargalara gelin.
Tamam.
Tamam.
Ananı ağlattılar Sinan.
Kim?
Çıkamazsın Anadolu'ya.
Kargalar mı?
Hocam biliyorum sana şerefsiz hayvan diyorum işte.
Hayır.
Saldırırlar
Sahip
Karganın bir
insanlara ya.
sahip.
huyu vardır. Bak her sabah kalkarım. Bir dinle ya. Ceviz.
Bir
Ben koymazsam ceviz ağacından cevizi alır yukarı çıkar. Betona tarasa bırakır dağılır.
tak koyar kıyar.
Evet, zeki.
Kırar.
Şeyi yer. Cevizi yer.
Kırar.
Tamam.
Haşlanmış kıyma.
Benim evin orada da çok karga var ya.
Kalmış pirinç. Bunları beslediğin sürece
Hocam karga çok zekidir. Ben de biliyorum.
Hocam ne güzel ama bunları düşmana versen sana iyi davranır zaten.
bir dakika.
<laughs>
Karga bak işte güzel hayvanın güzeline bak.
Ya sesi bile iğrenç hocam.
Bak hocam.
Gel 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 bırak al.
Hayır abi.
Hocam hala
Hayır abi.
Hocam en aslan bak.
anlatmadın ya.
En şahsiyetli hayvan.
Neden hocam besle kargayı olsun
Yanlıştır o.
En
gözünü, evet he.
O yanlıştır o.
şahsiyetli hayvan kartaldır. Unutma bunu.
Ne?
Kartaldır. Kendi işini kendisi görür.
Hayır abi. Kartal da öyle arızalı bir hayvandır. Çocuk kapar biliyor musun?
Değil. Kimi?
Sesi bile iğrenç mi?
Beyler bir dakika.
Hocam o çocuğu niye kapıyor biliyor musun?
Niye?
Çocuğu gezdirmek için. O ne lan?
Karga sesi verdiler.
Ya baksana sese bak ya böyle.
Evet.
Çocuğu
Hocam ses...
Tamam. Bak şimdi kartal da kötüdür.
gezdirmek için hocam.
Sinan abi çok haklı hocam, sese bak.
Beyler Türkan Şoray'ın o filmini hatırlar
Böyle bir ses mi olur?
Hocam sese bak.
mısınız?
Ya böyle ses mi olur hocam ya?
Çok güzel ses. Bir daha versene.
Kim?
Abi sese bak, harmoni ya.
Kargalar hocam toplu
Kargadan başka kuş tanımam derler.
Evet.
halde geldikleri zaman böyle bir ses.
Çok güzel ses.
Tabii bak Rasim'in söylediği de var. Kargadan başka kuş tanımam.
Kargadan başka kuş tanımam dedin.
Tabii.
Şişhaneden başka yokuş. Kargadan başka kuş tanımam.
Kargadan başka kuş, Yahya Kemal'den başka yokuş tanımam.
Şişhaneden başka yokuş tanımam.
Göz, göz, Göztepe. Ben de Göztepe'den başka takım sanırım.
Rasim neredeydin? Hoş geldin sen. Hayırdır?
Göztepe.
Bakın şunun aerodinamik özelliğine bakın.
Mehmet Sepil.
Uzun bir burun, ufak bir kafa, vücut böyle parabolik
Evet.
Hocam hakikaten özel ya.
alttan ve üstten. İç bükey, dış bükey.
Evet.
Hakikaten söylüyorum. Kargalarla haşır neşir olduğum için biliyorum.
Bir dizi seyret.
İyi hayvandır. Ailesine, çoluğuna, çocuğuna düşkündür.
Aa, Kuşlar filmi vardı ya.
Tabii.
Evet. O Alfred Hitchcock.
Tabii müthiş müthiş.
Hocam bunlar tehlikeli hayvanlar ya.
Ciddi söylüyorum ya.
Ben namkör hayvan bunlar, bırak hocam
Hocam bunlar gözünü
Nankör mü?
ya.
oyar hocam. Besle kargayı olsun
13 numarayı verseniz o
Hayır, kabul etmiyorum
gözünü.
Kuşlar filmini
abi.
He?
arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yalan mı oğlum?
Karga kartala mı? Az bile. Kartalın hainliği vardır.
Kime?
Kim ya?
Anadolu yaylalarında kartal çocuk kapar beşikten.
Kartal hainmiş.
Evet.
Hocam
Boş Beşik filmi vardır.
Aa, Boş Beşik filmi vardı.
Türkan Şoray'ın
Evet, Fatma Girin.
Evet.
çocuğu olmuş
İşte hocam Kuşlar
Fatma Girin miydi?
Fatma Gri.
filminden baksanıza.
İşte abi şuna bak be.
bir şey söyleyeceğim sana.
Kral bunlar, kral.
Hocam peki Allah korusun
Kartal.
Hocam parçalarlar adamı biliyor musun?
kartal çocuk kapıp ne yapar?
Sinan abi doğru söylüyorsun.
Yemeğe götürür.
Aa!
Karga peki?
Aa tabii ya.
Karga çocuğa saldırmaz mı?
Tepeden atıyor bir de. Bırakıyor. Tepeden.
Var mıydı film?
Yazsın bakalım, çocuk saldırmaz mı karga?
Hayır. Eğer sen karganın çocuğun babası kargaya
He?
Boş Beşik'i seyretmedin mi?
kötü davranmışsa çocuğu parçalar.
Boş Beşik filmi.
Seni bak sen kötü davrandın değil mi?
Evet. Rasim boş.
5 yıl sonra seni tanır dalar.
Benim bebekler geçenler kargaya saldırdı, kargayı kovdular hocam.
İşte abi filmin kralı bu abi.
Karga şerefsiz abi sen.
Kargayı kovdu hocam benim kızlar.
Filmin kralı bu. Tabii. Nasıl?
Ben söylüyorum sana abi.
Ertem bak bu Lazio'nun kartalına.
Benim kızlar kargayı kovdu.
Karga yaşam biçimidir.
İkisi koştular, tak attılar bizim bahçeden.
Ertem. Lazio'nun kartalına saldırmış ya karga.
Ay.
Hocam karga dediğin hayvan
Lazio'nun kartalına karga saldırır mı?
Ya
Kesin karga
kendi,
çocukları
alkollüdür.
hocam kendi
korkutma ya.
Cesaret almıştır.
karga dediğin adam kendi dışkısını yiyen bir hayvana sen nasıl iyi bir hayvan diyorsun ya?
Cesaret almış ya. Alkollüdür o karga. Alkollü olmasa bir
Nasıl?
Kendi şeyini yiyor hocam karga
karga kartala saldırır mı ya?
İyi yapıyor.
ya. Ne diyorsun ya?
Kafayı yemiş.
Karga ya.
İyi yapıyor.
Onunla besleniyor ya.
E tabi onu yapıyor, iyi yapıyor.
Öyle şey mi olur, iyi yapıyormuş ya.
Ne var abi?
Sen kargaya kıyma veriyorsun, ceviz veriyorsun, sen hoşuna gidiyor, sana iyi davranıyor karga.
Sen... Evet.
Verme bakalım ne yapıyor seni.
Hay vermezsen bir şey ama kargaya bir hainlik yap. 10 sene geçsin seni beller. Nasıl beller? Sinan diye alır fotoğrafı.
Hocam kinci işte.
Doğru.
Şerefli diyorsun, iyi diyorsun.
Hayır, doğrusunu
Sen buna nasıl gidiyorsun ya?
Kinci hocam bu.
yapıyor.
Ve
Doğrusunu yapıyor.
Ya
belliyor nasıl?
Abi karga
hocam bırak Allah aşkına.
Ya hocam affedici olacaksın, affedici olacaksın.
intikamını bu dünyada affetmez abi, niye affetsin?
Ya bırak yeter kargadan margadan bırak.
Kinci demek abi bak 10 yıl 10 yıl seni beller diyorsun.
Kargadan mı? Karga marga bırak, ne kargası ya şimdi kargaya şimdi.
Kinci hayvanmış. Ayrıca o kargada kartala saldırdıysa
Kart almış.
Bırak kargayı abi ya.
kafası kıyaktır, alkollüdür. Cesaret almıştır, kartala saldırmıştır ya.
Yeter abi. Bravo aynen.
Karga.
Tabii ya, kedi fareye alkol içirmişler, kediye saldırmış ya.
Yok kargayı aldılar.
O kedi buraya gelecek demiş ya. Evet.